Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün GoPro'yu kaska nasıl takarız onu göstereceğim. Ee, GoPro Hero dokuz Black kullanıyorum. Ayrıyeten Media Mod var. Bunu ilk başlarken çok düşünmüştüm sesi nasıl alacağız diye. Media Mod çok işe yarıyor. Burada mikrofon girişi olsun, şarj girişi olsun hepsi var. Yani büyük bir dertten kurtarıyor. Media Mod'a bağlıyorum, kaska bağlıyorum. Ayrıyeten mikrofonla kaskın içinden ses alıyorum. Yani intercom vesaire diğer büyük çok kablolarla uğraşmıyorum. Ee, gelelim GoPro'yu kaska bağlamaya. Öncelikle böyle aparatlarınız olması lazım. Bu aparatlar trendyol vesaire gibi yerlerden temin edebilirsiniz kask için. Ee, kaska bağlamak için ayrı bir aparatı var. Onun resmini koyacağım kurguda. Ee, onunla yapsanız daha iyi olur ama bende olmadığı için bu şekilde idare edilebiliyor. Ee, kaskın çenesine yapabiliyorlar, yanına koyabiliyorlar, tepeye koyabiliyorlar ama tepede vizör olduğu için tepe çok iyi olmuyor. Ee, yapıştırmaya başlayalım. Çift taraflı bantta.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu bu şekilde bantladıktan sonra bu aparatı buraya geçiriyoruz. Emniyetini kapatıyoruz. Ondan sonra Medya modu açıyorum. Ee, GoPro'da medya modu takmak için bu pil yuvasını, pil kapağını şöyle yukarıya doğru kastırınca çıkıyor zaten. Ondan sonra bu şekilde burada Type-C'ye oturacak şekilde ittiriyorum, kapatıyorum. Medya mod takılmış oluyor. Ee, ondan sonra bu şekilde bir diğer aparatı takıyoruz. Vidasını sıkıyoruz. Ee, GoPro'yu bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu sökeyim. Mikrofonu yerleştirelim. Mikrofonun ucunu bu şekilde yine bantladım. Buraya sabitlemek için. Bu pedin altında kalacak. Gereksiz kablo da pedin altında kalacak. A U X kablomuzu e, medya moda yetişecek şekilde bırakıyoruz.
Bu şekilde mikrofonumuzu da taktık. Buradan bu şekilde gelecek. Medya moda bağlanacak ve sesinizi alacak. Ben başlarken çok düşünmüştüm. Yani sesi nasıl alırım, nasıl kaliteli çıkar diye. En iyi çözümü böyle buldum. Ee, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup videoları beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.